Seni. Dur, sen çıkma sandalye, ben koyacağım seni. Siz bağımlılığı öğretiyorsunuz çocuğa. Bir şey bağlı olmasını öğretiyorsunuz.
Saadet Partisi İzmit İlçe Kadın Kolları Başkanlığı madde bağımlılığına hayır sloganı eşliğinde seminer düzenledi.
Beni duyun diye. Hiç fark etmediniz neler değişti bende. Siz ya arkadaşlarınızdaydınız ya da işinizde, gücünüzde.
Seminere psikolog Zeynep Doğanay konuşmacı olarak katılırken Saadet Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Reyhan Şengün, İzmit İlçe Teşkilatlanma üyeleri ve vatandaşlar katıldı.
Esasında geleceğimizi çok fazla tehdit ettiğini bilmemize rağmen baktığımız zaman verilere, biraz detaylara girdiğimiz zaman bunu bilmekle birlikte toplumumuzun çok da gündemini meşgul eden bir konu değil. Aslında ihmal edilmiş bir konu olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Madde bağımlılığı ve zararlarının anlatıldığı konuşmada vatandaşlar ve partililer bilgilendirildi.
Yemek veriyorsunuz aslında. O çocuk hiçbir zaman düştüğü anda kalkmayı öğrenemeyecek. Çünkü neden? Birini bir şey yapacak onun için. Çocukları kendine savaşmaları öğretiyor.